Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size 2008 yapımı Hancock adlı bir dram, aksiyon ve fantastik filmi anlatacağım. Dikkat, ileride spoiler var. İyi seyirler. John Hancock bir ayyaştır. Hayatını bir serseri gibi yaşıyordur. Bir çocuk onu uyandırır ve bir polis kovalamacasının yayınladığı televizyonu işaret eder. Hancock olağanüstü güçlere sahiptir. Sürekli sarhoşluğu ve alaycı tavırları nedeniyle istenmeden milyonlarca dolarlık maddi hasara neden olur. Önce kaldırım, sonra yol levhası ve birkaç polis arabası. Arabaya bindiğinde içki şişesini patlatırlar. Bu onu çileden çıkarır ve arabayı durdurarak caddeyi tahrip eder. Sonra arabayı alıp bir kuleye saplar. Sonuç olarak halk tarafından rutin olarak alaya alınıyor ve LAPD tarafından bir baş belası olarak görünüyordur. Sonunda bir kadınla karşılaşır. Onunla flört eder ve yaşadığı yeri göstermesini ister. Ona kayıtsızca cevap verir ve birlikte karavanına giderler. Bir süre sonra kadını fırlatıp atar. Bu yüzden çocuğu olmuyordur. Kadın biraz şok olur. Banyoya gider. Adam onu sakinleştirmeye çalışır ama kadın kaçar. Ray Embrey hayırsever olarak görülmek isteyen şirketleri kalp logosuyla tanıtan bir halkla ilişkiler sözcüsüdür. Bir toplantıdan başarısızlıkla ayrılır ve bir demiryolu hattında mahsur kalır. Karşıdan gelen bir yük treniyle çarpışmak üzeredir. Hancock Ray'in hayatını kurtarır. Tren ona çarpar ve burnu bile kanamadan kurtulur. Tek sorun bu süreçte tüm tren vagonlarının raydan çıkması ve bir kez daha milyonlarca hasara yol açmasıdır. Arabayı alıp doğruca yukarı uçmadığı için eleştirilir ama Ray araya girer ve hayatını kurtardığı için ona teşekkür eder. Hancock onu evine götürür. Ray onu ailesiyle tanıştırır. Ray'in karısı Mary Hancock'a çok tanıdık gelir. Ray daha sonra onu içeri davet eder ve köfte spagetti yerler. Mary tüm bu süre boyunca Hancock'a isteksizce bakar. Daha sonra Ray Hancock'un kamuoyundaki imajını düzeltmeyi teklif eder ancak Hancock isteksizdir. Yine de Ray kartını araya sıkıştırmayı başarır. Çift yatak odasında Mary Hancock hakkında kötü konuşur. Ray onu savunur ve tek istediği fark edilmektir ve Ray bunu başarmasına yardım etmek isterken ondan neden bu kadar nefret ettiğini anlayamaz. Hancock çatıda dinlerken Ray'in onu anlayabileceğini hisseder. Ertesi gün Ray'e bir şans vermeye karar verir. Evine uçar ve her zamanki gibi yolu tahrip eder. Çocuklardan biri ona göt herif deyince onunla yüzleşmeye karar verir. Çocuk sinir bozucu Fransız aksanıyla Hancock'a sürekli kıçının çatlak olduğunu söyler. Sonunda çocuk kendini havada bulur. Diğer çocuklar Hancock'a saygı gösterir. Hemen ardından Ray gelir. Ona güvenip gelmeye karar verdiği için mutludur. Çocuğu tutar ve sonra serbest bırakır. Ray ile üzerinde çalışacakları şey budur. Ray basındaki kötü imajını gösterir. Bir defasında bir apartman yangınını söndürdükten sonra dondurma almak için çocukların sırasının en önüne geçmiştir. Bir defasında da büyük balina Walter karaya vurmuştur ve Hancock çok sonradan gelip onu havaya uçurmuştur. Ray'in anlatmak istediği bu türden negatif davranışlarını bırakması gerektiğidir. Ray onun yalnız olduğunu anlıyor ve insanların onu kabul etmesini istiyordur. Onu içmekten alıkoymaya çalışırken Mary gelir ve haberleri açar. Hancock hakkında tutuklama emri vardır ve kendisi mahkemeye gelmemiştir. Nedense Mary bunu duymaktan memnun görünüyordur. Haberi duyan Ray'in aklına Hancock'un teslim olması ve Los Angeles'a şehrin aslında ona ne kadar ihtiyacı olduğunu göstermesi gibi parlak bir fikir gelir. En kötü ihtimalle hapisten kaçacaktır. Hancock halka açık bir konuşma yapar.
Bazı muhabirler onu azarlar ama o sadece Ray'in dediklerini yapar. Alkol ve öfke kontrolü terapisine katılacağını söyler ve iyileşeceğine söz verir. Mary bunu haberlerde izler ve kendini suçlu hisseder. Diğer mahkumlarla birlikte hapse götürülür. Parmak izini verir ve fotoğraf çektirir. Hücresine giderken ona karşı kin besleyen bazı haydutlar üstünlüklerini göstermeye çalışırlar. Çoğu insan Hancock yüzünden buradadır ama o sorun istemiyordur. Bir adamı kıpırdamazsa kafasını güneş görmeyen bir yere sokmakla tehdit ettiğinde herkes ona güler ama Hancock dediğini yaptıktan sonra kimse ona bulaşmaz. Bunu yapması Ray'in hoşuna gitmez. Hancock'a savcının 8 yıl ya da iyi halden 4,5 yıl hapis yatmasını istediğini söyler. Hancock şaşırır ve aynı fikirde değildir. Gitmek üzeredir ama Ray ona korkak deyince durur. Ona umursamıyormuş gibi davranmayı bırakmasını, sadece durup beklemesini söyler. Halkın ona ihtiyacı olacağından emindir. Hancock bunu kabul eder. Ray her gün onunla buluşur ve uçuşunu kontrol etmeye çalışmasını, nasıl inip kalkacağına, tokalaşmasına, davranışlarına özen göstermesini ve iltifat etmeyi öğrenmesini söyler. Hancock çoğu zaman sadece basketbol oynamış ve öfke kontrolü toplantılarına katılmadığı için konuşma şansını kaçırmıştır. Hancock'un hapse girmesinden sonra suç oranının arttığına dair haberler çıkar. Ertesi gün Mary ve oğlu Henry onu ziyaret eder. Hancock ona köfte getirmesine sevinir. Kısa görüşmeleri sırasında Mary ona Ray'in iyi bir adam olduğunu söyler ve onu hayal kırıklığına uğratmamasını ister. Henry ona en sevdiği oyuncağını bırakır. Ray ona aradıklarında giymesi için bir kostüm getirir. Hancock tereddüt eder ancak Ray onu bunun kendisini temsil edecek bir üniforma olduğuna ikna eder. Basketbol oynarken bir atışı kaçırdığında ve top hapishaneden dışarı uçtuğunda topun peşinden atlar ve gardiyanlar ihlali fark eder. Hancock istese özgür olabilecekken hapishaneye geri döner. Gerçekten değişmeye çalışır. Öfkesiyle başa çıkmak için yapılan bir toplantıda içini döker. İnsanlar onu bunun için över ve o da bir şekilde kabul gördüğünü hissetmeye başlar. Hancock acımasız bir banka soygununu durdurması için polis şefi tarafından aranır. Tıraş olarak ve kostümünü hazırlayarak en iyi görünümüne kavuşur. Soygun, polis ve soyguncular arasında rehinelere bomba bağlanmış bir çatışmayla sonuçlanır. Ray yeni kostümüyle hapisten çıkar ve muzaffer bir dönüş yapar. Hiçbir şey yok etmeden iner ve kolluk kuvvetleri bile şok olur. Memur ona detayları anlatır. 8 rehine, kötü 4 adam ve köşeye sıkıştırılmış bir memur. Hancock memura iltifat eder ve içeri girer. Yaralı memura ulaşır ve gerçek bir centilmen gibi kibarca vücuduna dokunmak için izin ister. Arabayı bir kalkan olarak kullanarak onu güvenli bir şekilde dışarı çıkarır ve işleri çabucak bitirmeye karar verir. Hancock soyguncuları tek tek avlar. Son soyguncu Hancock kasayı açıp kendisini ve tüm parayı buradan götürmezse herkesi havaya uçurmakla tehdit eder. Soyguncu ona ters bir laf edince tetiklenir. Aynı şeyi bir daha söylemesini söyler. Soyguncu ağzını açtığı anda kolunu kaybeder. Sonunda insanlar iyi bir iş çıkardığı için Hancock'a teşekkür eder. Ray gururludur. Daha doğrusu kendinden geçmiştir. Birdenbire Hancock kalabalığın sevgilisi olmuştur.
Herkes fotoğraf çektirmek ve el sıkışmak istiyordur. Ray ve Mary ile akşam yemeği yer ve onlara ölümsüzlüğünü, 80 yıl önceki hafıza kaybını ve kimsenin onu bulmaya gelmediğini anlatır. Mary gözyaşlarını tutmaya çalışır ama başaramaz. Hancock'tan özür diler ama Hancock yanlış bir şey yapmadığını söyler. Eve döndüğünde Hancock sarhoş Ray'i yatağına yatırır. Gitmeden önce Ray elini tutar ve ona harika işler başaracağını söyler. Bu da Hancock'ta yankı uyandırır. Daha sonra aşağı iner ve Mary'i bulaşık yıkarken görür. Onunla sohbet etmeye başlar. Mary elini onun elinin üzerine koyar. Bu bir sadakatsizliğin gerçekleşeceğine işarettir. Sadece bu da değil. Hancock, Mary'nin de insanüstü güçleri olduğunu da öğrenir. Tuhaf bir atmosferle yollarını ayırırlar. Sabah Ray akşamdan kalmadır ve evde meydana gelen hasarı fark eder. Mary suçu Hancock'un hapşırmasına atar. Güçsüz bir eşi oynamak için elinden gelen her şeyi yapıyordur. Hancock gelir ve Ray bir telefon aldığında Mary'yi bıçaklamaya çalışır. Ona vurur. Gerçeği açıklamazsa onu ifşa etmekle tehdit eder. Daha sonra Mary Hancock'u görmeye gider ve farklı biri gibi görünür. Ona 3000 yıldır doğaüstü güçlerle yaşadıklarını ve kendi zamanlarında tanrı ve melek olarak adlandırıldıklarını söyler. Ayrıca türlerinin son örneği olduklarını ve birbirlerinin kaderi olduğunu söyler. Patlamış mısır patlamaya başladığında sıcaklık gözle görülür şekilde yükselir. Mary Hancock'a tüm gerçeği anlatmaz ama Hancock Ray'e konuşmayı anlatmak üzere yola çıkar. Konuşma Hancock ve Mary arasında bir kavgaya yol açar ve bu kavga onları Los Angeles şehir merkezine götürerek bölgede önemli bir yıkıma neden olur. Ona son 3000 yıldır onsuz mutlu olduğunu söyler. Ancak Hancock onu hatırlamaz ve Mary ona deli der. Hancock sinirlenir. Hava değişmeye başlar ve Mary üzerine bir kamyon atar. Şehir merkezinde bir iş toplantısında olan Ray bir kez daha kalpli logosunu tanıtıyordur. İkiliye dönersek şimşek çakar ve Hancock'un her yerinde hortumlar oluşur. İkisi çarpışır ve etraflarındaki her şeyi yok eder. Reis onları görür ve Hancock'unki gibi yetenekler kullanarak karısını tanır. Hancock Mary'yi tutarken her ne yaptıysa hatırlamadığı için ondan özür diler. Ancak onun şimdiye kadar gördüğü en güzel şey olduğunu söyler. Ray tüm bunları görür ve inanamaz. Hancock, Ray ve Mary ile evlerinde buluşur. Mary, Hancock'un teknik olarak kocası olduğunu ancak Ray doğmadan önce ayrıldıklarını açıklar. Türlerinin ikili yaratıldığını ve zaman içinde uzak mesafelerde olsalar da birbirlerine çekildiklerini söyler. Daha sonra Hancock içki dükkanındayken haberler artık bir korsan olan banka soyguncusunun bazı arkadaşlarıyla birlikte hapisten kaçtığını bildirir. Hancock soyguna müdahale eder ve vurularak yaralanır. Kanaması vardır. Hemen hastaneye götürülür. Mary onu ziyaret ettiğinde fiziksel olarak yakınlaşan ikili ölümsüzün güçlerini kaybetmeye başladığını açıklar. Bu sırada Ray oğlu ve korsanla birlikte asansördedir. Mary ayrıca Hancock'la tarih boyunca birçok kez çift olarak saldırıya uğradıklarını anlatırken Hancock'un en son 80 yıl önce Miami'de bir arka sokakta aldığı yaraları tarif eder. Saldırı sırasında kafatası kırılmış ve hafıza kaybına neden olmuştur. Mary hayatını kurtarmak için o sırada onu terk etmiştir. Yaralarının iyileşmesine zaman tanımıştır. Açıklamasının ardından hastane, banka soyguncusu Korsan ve Hancock'un hapiste olduğu süre boyunca karşılaştığı diğer birkaç suçlu tarafından basılır.
Mary yatağında iki adamı durdurmaya başaran Hancock'u savunmaya çalışırken vurulur. Hancock Mary'yi yere yatırdıktan sonra baskıncılardan birini pencereden aşağı atar ve diğerleriyle ilgilenirken daha çok yaralanır. Hancock adamlardan biri tarafından etkisiz hale getirilir. Ancak onu yakalar ve dışarı atarlar. Mary tedavi görür. Adamlardan biri Hancock'u defalarca vurarak işini bitirmeye çalışır. Bu sırada hem Hancock hem de Mary ölmektedir. Ray kurtarmaya gelir ama hemen etkisiz hale getirilir. Mary ölmek üzereyken Hancock son gücünü kullanarak Mary'nin iyileşebilmesi için hastaneden kaçar. Ne kadar uzaklaşırsa Mary'nin durumu o kadar umut verici görünüyordur. Ta ki süpersonik hızıyla kaçmayı başarmasına ve Mary uyanana kadar. Aradan bir ay geçer. Mary Ray'e farklı bir tarihi figürlerin tüm kişiliklerini anlatır. Hancock Ray'i arar. Şimdi New York'ta yaşıyor ve orada bir süper kahraman olarak çalışıyordur. Ona teşekkür olarak kalp logosunu aya çizer ve dünya çapında reklamını yapmış olur. Film böylece sona erer. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmek istiyorsanız abone olun.